Işıl Hanım, Texhibition İstanbul Fuarı kapılarını açtı. Sizler de Uğurluoğlu Tekstil olarak burada yerinizi aldınız. Öncelikle fuar nasıl geçiyor sizin için?
Bugün çok güzel başladı. Sabahtan beri çok hızlı ilerliyor. Memnunuz yani. 3-4 saattir buradayız. Gayet güzel geçiyor. Memnunuz yani, zaten her yıl katıldığımız bir fuar. Hizmeti gelen müşterilerimiz gayet olumlu geri dönüşümlerde bulunuyorlar. Memnunuz.
Peki siz Uğurluoğlu Tekstil olarak burada hangi ürünleri sergiliyorsunuz?
Biz öncelikle Bursa firmasıyız. Bursa'da yerimiz. Poliviskon, polyester viskon ağırlıklı ihracatçı bir firmayız. 18 ülkeye ihracatımız var. Ana pazarımız Rusya, Moskova olmak üzere. Hizmetimize devam ediyoruz. İhracat ağırlıklı bir firmayız. İç piyasayla falan çok fazla çalışmıyoruz.
Peki ziyaretçilerden bu fuarda aldığınız geri dönüşler nasıl oldu? İlgi nasıl oldu?
Her sene bizi görmek istiyorlar. Bir de yıllardır yani başladığından beri sürekli geldiğimiz için, sürekli sürdürülebilir bir şekilde ilerlediğimiz için memnunlar. Fuarın yani şu an 4-5 fuara katılıyoruz biz dünya çapında. En memnun olduğumuz fuarlardan biri Rusya ve burası İstanbul.